Arkadaşlar hepinize merhaba. Son video izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Sarı dolar muhabbetini hala çözemedik. O yüzden yeni kanalıma da akşam 7'de bir video atacağım. Bu kanala da bir video gelecek. Lütfen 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 sizlerden destek bekliyorum. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir de öbür yeni açtığım kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer ki bu kanalımız kapanırsa oradan devam edeceğim. Desteğinizi bekliyorum. Sizi seviyorum. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçen haftalarda turnuvamızı yapmıştık ve Remax yenilmez oyuncu, kimse yenemiyor arkadaşlar. Üst üste winlerini aldı, şampiyon oldu. Bakalım bu haftada şampiyon olabilecek mi? Pro yarışı yapacağız ve kazanan 1000 V papeli kazanacak, haberiniz olsun. Sizler de katılmak isterseniz bu pro yarışlarını 2 haftada bir yapıyorum. Discord'da beraber oynuyoruz. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Zengin üyelere özel yapıyoruz bunu. Diğer üyelere özel de etkinlikler yapıyoruz Discord'da, haberiniz olsun. Ama videodan önce sizlere bir de mağazayı göstereyim gençler. Görmüş olduğunuz gibi değişik farklı kostümler var bugün. Sağ alttan Samet Parlak yazarak bana destek olmayı unutmayın diyorum. Yani gençler yapmanız gereken Dokşoy. Evet arkadaşlar, pro yarışına şu an başladık. Bakalım yenilmez Remax yine herkesin içinden geçebilecek mi? Ben şimdi yukarı çıkıp öleceğim. Kazanan 1000 V papelin sahibi olacak. Onu da hatırlatayım gençler sizlere. Hop. Öldüm ben abi. Devamında izliyoruz. Çınar Osman beni öldürmüş. Çınar Osman bir kere de beni bırak be kardeşim. Ha? Evet, Çınar Osman'ı izliyoruz.
İzlemiyor ki.
Çınar Osman.
Aa, harbi mi?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Çınar Osman 8 yaşında, kendisine protest yapmıştık. Fena bir oyuncu. Bakalım yeteneklerini burada sergileyebilecek mi? Çınar Osman ne yapacaksın? Alacak mı 1000 papeli?
Abi Rymax olmasaydı alırdım.
Uy, evet arkadaşlar bakalım Rymax yenilmezlik serisini sürdürebilecek mi?
O kadar iyi olma. İyi olma.
Rymax ne diyorsun?
Evet abi, sürdüreceğim büyük ihtimal.
Sürdüreceğim diyor. Oo, bunlar kim ki falan dedi. İşlerinden geçerim diyor. Oy. Oy, bu lafın altında kalacaksın evet. Aa, Çınar.
Remax dışında maçı kazanana ben de hediye ediyorum.
Çınar öldü.
Klasik o taktiği.
Çınar nasıl öldün?
Abi.
Abi vuruyorsun vuruyorsun ölmüyor adam.
Abi ya bu köpeğin de var, kafayı yiyeceğim.
Mor Shotgun'ın 20 vurması.
Aynen onu gördüm. Habire Tactical 20 vurdu arkadaşlar. İnanılmazdı yani. Bakalım.
Abi o yüzden işte klasiği seviyorum.
Danger neler yapacak Danger. İzliyoruz şu an.
Klasik taktik bu benim.
Kuzey hala ölmedi. Ben onu şaşırıyorum şu an.
Ben de böyle şaşırdım.
Ölüyor mu?
Ama artık ölecek.
Ben Kuzey öldü zannettim.
Ölüyor mu?
Öldü öldü. Samet abi öldü.
Öldü. Kuzey ölüyor. Kim kazandı?
Kim aldı? Kim aldı?
Rymax'e sığmayın.
Aynen.
Rymax mi bu? Kim bu?
Rymax.
Rymax almadı. Rymax almadı.
Bum be bum.
Ama Rymax almadı.
Rymex'miş lan bu da. Rymax aldı yine. 1-0 önde şu an Rymax.
5.
Abi
Var ya yeter ya.
5 roundda en çok win alan
Rymax'e başla.
Abi bu arada
kazanacak. Ona göre arkadaşlar söylüyorum bunu. Şu an arkadaşlar toplam 10 kişi girdik buraya.
ya şu Rymax'a hayır salmayın abi.
Onu söyleyeyim.
Bak haya git çıkıyor ya.
Evet Çınar. Çınar Rymax'e vurdu bir tane.
Bu ne ya?
Arkadaşlar pro yarışlarından daha fazla istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum.
Boş ver.
Sizlerin beğenileri çok önemli biliyorsunuz. Hepinizin beğenilerini görmek istiyorum.
Hayır, sen iTunes'tan ne isterseniz ben benden ne istersen.
Oy.
Hadi lan yemez. Hadi ya. Aldım.
Çınar mı geliyor yoksa?
Oğlum şu Rymax'e vermeyin. Ne isterseniz bak.
Kerim, herkese laf yapıyorsun. Sen öldür oğlum, iyi sen. Ha ha?
Değil. Ben diyorum.
Ha Kerim?
Abi third party yemezsen.
Ha tabii.
Ya Rymax'e vuramıyorsunuz ki, sizi eliniz titriyor Rymax'e görünce.
Arkadaşlar yok mu bu çocuğu durduracak birisi aranızdan? Gelsin bu turnuvaya,
Ben
Var mı?
Rymax'in bir içinden geçsin ya.
Ay Mongra'yı çağırsana ya.
Ne mongrel oğlum, abartma sen de.
Abi herkesin desen.
Ulan Mac'i öldürmeyeceğim. Mac'i bilerek öldürmeyeceğim.
Ben oynasam alırım da turnuvayı, işte oynamıyorum, çocuk zaten az.
Bence ya.
Ben Rymax alırım. Salsanız alacağım.
Salsanız alacağım. Önemli olan salmadan almak.
Abi 4 kişi yanlış
Herkes
Ulan Mac sana salacağım lan.
ne
Oy!
Hayır.
Kim? Çınar Osman şu an fena gidiyor ha. Birebir kaldılar.
Abi Çınar. Hadi onun güveniyorum.
Haydi Çınar.
Çınar.
Çınar, Rymax'i öldür, maçı kazan, ne istersen.
Çınar maçı bitiyor bak. Bitiyor.
2000 papel de olur.
2000 papel.
Çınar materyali bitiyor, materyali.
Oy! 2000 papel diyor.
Kanka materyali bitiyor hadi.
2000 papel dediler Çınar'a.
30 materyali kaldı.
30 materyali kaldı. 30 materyali kaldı.
Söylemeyin lan, söylemeyin. Bak söylemek yok.
Tamam hadi tamam yeter.
Şunlara bak ya. Hepsi takım oldu. Rymax'e düşman oldu. Yenilmez Rymax. Neymişsin be Rymax?
Harbi abi ya, ben ne yaptım çocuklara?
Çınar high ground'a çıkmaya çalış.
Rymax zamanında iyi ki. <laughs>
Oy helal.
Nice. Tam hiç materyali kalmadı.
Evet.
0-0.
2000 papel. 2000 papeli
Helal.
Nice.
kazanıyor.
Helal.
Çınar bu maçı da kazan. Rymax'e hiç maç verme. 2000 papel. Ne istersen.
Ya bırak bırak, hayır, bu maçı kazanırsa dedi. Bu maçı kazanırsa dedi. Bu maçı kazanırsan dedi.
Hayır. Turnuvayı.
Turnuvayı alırsa mı?
Bir dakika abi ben böyle.
Tamam.
He.
Tamam.
Rymax'e hiç salmazsa.
Oo.
1000 papel de ben vereceğim, 3000 papel. Tamam. Şu an durum arkadaşlar 1-1, onu hatırlatayım. Toplamda 5 maç oynayacağız.
Samet abi ya şu map'i bir ayarlayın. Bazen silahları eksik veriyor.
5 maçta en çok win alan kazanacak.
Tamam.
Köprü altına gel Danger pompalı atayım.
Yok yok gel tamam yok öyle.
<laughs> Oğlum takım yapmayın, ne diyorsun? Banlarım ha Kerim.
Tamam tamam yok yok.
Açık açık bir de videoda köprü altına gel falan diyor.
Ben klasik taktik.
Ne yapıyorsun sen?
Ya deli. Abi ya.
Bu arada ben Samet abi bilirim, o bana atar.
Aa Danger bak bu benim, gel pompalı atayım.
Tam çakala, yılansın ha. Yılansın sen. Sen yılansın Çınar.
Aa Danger pompalı attım yere.
Çınar sen var ya yılansın, yılan. Yılan gibi tıs yapıyorsun böyle. Tıs. Aha. Çınar Osman yanında biri bir vurdu, iki vurdu, öldü. Kim o?
Hus.
Kimdi o acaba? Mac miydi? Ne? Mac'ti galiba o.
Ya yine 800 bin. Ya şaka gibi.
Evet, Danger 800 pingle oynamaya çalışıyor.
Salın beni bir salın salın.
Aynı zamanda Şahan Gökbakar'ın numarası var.
Seni izleyince geliyor. Beni izleme.
<laughs>
Rymax
Çıkamıyorum anasını.
Abi artık ben
Ya alıyordum ya.
Ne oluyor oğlum?
artık taktik kullanmıyorum.
300.
Işınlanıyor oğlum, ışınlanıyor bu. Danger'a bak.
Samet abi ben artık taktik
Abi deli bir.
<laughs>
kullanmıyorum.
Ya çıkamıyor. Şaka gibi ya.
Abi Rymax kazandı, 2 oldu.
İşte.
Rymax 2 oldu yine.
Ya şaka gibi abi.
Bana pushluyor.
Çınar al.
4 kişi bana pushluyor.
Çınar şunu al.
Herkes çıldırdı. Şu an Discord'da herkes çıldırdı. Yer yerinden oynuyor.
Valla
Beyler
İnanılmaz.
Rymax'i vermiyoruz beyler.
Rymex'i öldürdüm, bana salın.
Beyler.
Rymax.
Herkes çıldırdı.
Abi ne olmuşum da bu kadar acımış.
Yenilmez. Oğlum bilekliğim vardı, bugün o koptu ya arkadaşlar.
Hadi vur.
Her like geçmiş olsun.
Lan koptu çoban vur.
Evet, son 3 kişi kaldı. Bakalım ne olacak.
Aa, Rymex'i öldürdüm.
Evet öldür.
Heyecan dorukta veya doruk heyecanda.
Çınar korkudan pusuyor. Çınar korkudan pusuyor.
Ya sus.
Abi vallahi
Çınar yılan ya. Çınar yılan.
pingim çıktığında çoban
Köprünün altında pusuyor.
Rymax öldün mü lan sen? İzliyorsun herhalde.
beni öldürdü.
Öldüm abi ya, bunlar hain.
Abi pingim
Oğlum o zaman dur dur.
Allah.
Şu an 2 Rymax 1 Çınar.
çıktığında
Bakalım bu eli Çınar alabilecek mi? Çınar şu an favori. Oy!
Uy.
Bu kim abi? Bu kim? Anonim yazıyor. Kim bu?
Abi Hakan.
Hakan.
Oo, ama Mac mi bu?
Ya bu ya.
Mac kazandı galiba.
Mek helalsin adamım benim.
Mac 1, Çınar 1, Rymax 1.
Güzel güzel.
Pingim
3'te bitiyor değil mi abi?
2 pardon, Rymax 2.
Beyler bana salın. Eşit nedir?
Son round, son round.
Bana salın.
Evet arkadaşlar, şu an 2 olduğu için Rymax son round.
İse
Yani bunu alırsa kazanıyor. Bunu başkası alırsa 1 olanlardan uzuyor.
diyor.
Eğer ki 0 olanlardan birisi alırsa en çok win. Rymex'te olduğu için yine Rymax kazanıyor. Evet, şu an bakalım. Son round olabilir sayın seyirciler. Kim alacak? Rymax şu an yukarı doğru çıkıyor biraz yavaştan. Evet. Son 7 kişi yaşıyor şu an. Evet, birileri geldi.
78 vurdum. Uf.
Birileri geldi.
Headshot 78 vurdum.
Fena rahatsız ediyorlar şu an.
Bayağı 78.
Evet, yandan gelenler var. Bakıyor, bakalım ne olacak. Evet, içeri girmeye çalışıyor. Bakalım ne olacak. Hemen bir tık aşağı iniyor. Neler oluyor hayatta? Keşke her şey aynı kalsa. Sabah olup uyanınca keşke her şey aynı kalsa. Onun sesi, o kendisi geri gelmiş demek. Bana bakıyor, beni arıyor.
Çınar bak beni öldürdün bari bunu al bak.
Hayırdır inşallah. Hey.
Oğlum çoban Arda.
Çınar! Çınar vurdu, Rymax ölüyor. Rymax ölüyor. Danger yaşıyor şu an, bakalım.
Nice çoban.
Danger.
Çoban demiştim.
Bak ben de
Danger pingin var mı?
Danger.
Çınar'ın alması
Yok şu an abi.
Danger demiştim.
Seni izliyorum.
Os Çınar.
Seni izliyorum, pingin çıkacak, hazır ol.
Ya abi yapma.
<laughs> Abi yapma diyor ya, sanki ben yapıyorum.
Beni izle.
Yani nazar değmesin.
Cobain sağ ol.
Ay al işte Rymax kazandı.
Ay.
Bravo size.
Aa, eğime bak eğime. Aha, güzel güzel güzel, helal.
Ya yine mi Rymax kazandı?
Ben öldüm. Ben öldüm gençler. Ben öldüm gençler.
Bravo. Rymax kazandı. Bravo ya.
Evet, Şahan Bey Gökbakır'ın numarası var arkadaşlar kuzeyde, onu söyleyelim.
Rymax öldü mü?
Abi Rymax kazandı.
Cobain ya.
Niye yani?
Oğlum senin bu hırsına ben.
Kuzey, Şahan'ı çağırsana, video çekelim ya.
Okey.
Şahan reisi.
Samet abi bu arada her türlü Rymax aldı. Bence hiç oynamayalım.
Her türlü Rymax mi aldı diyor.
Ya oğlum
Dur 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 bakalım.
Ben öldüm.
ben yokum abi, ben öldüm.
Sen öldün mü? Aga dur, bunlar kim? Kuzey.
Rymax öldü.
Danger.
Evet.
Kim alacak? Diğeri kim?
McD.
Beni Çınar öldürdü.
Mac değil.
Mac değil mi?
Kobe insan.
Yok yok değil.
Kobe insan.
Aga o zaman Rymax Garantiliyor ve yine yenilmezlik serisini devam ettiriyor.
Kobe senin ben kafanı kırayım var ya. Gerizekalının önde
Kim bu kazanan?
Ya hayın
gidenisi.
Kazanan kim?
ya.
Kazanan kim?
Kobe'nin senin yüzünden yenildik.
Benim ben.
Çobayın kazandı. Fakat arkadaşlar dur, sonuçları açıklıyorum. Sonuçları açıklıyorum.
Bir dakika.
Remax 2 win aldı.
Uzuyor.
Yes be.
Çobayın 1 win, Çınar 1 win, Mac 1 win.
Bir anda ne kazandın?
Totalde yine yenilmezlik serisine devam ediyor.
Abi.
Tebrik ediyoruz kendisini. Helal olsun diyoruz.
Bir şey diyebilir miyim izleyenlere?
Söyle kanka. Söyle kanka.
Bitmedi değil mi abi?
Use code Samet Parlak.
Bir dakika.
100 kod Samet Parlak arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
1000 papel de onu harcayacağım.
Remax'i yeneceğini düşünen, yenilmez çocuğu düşünen katıl butonundan zengin abone olabilir, katılabilirsiniz buraya.
Abi bir dakika. Bir tur daha var değil mi?
Umarım beğenmişsinizdir video arkadaşlar. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.